Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam daha önce sizden öğrenmiştik. Akıllı insan kime denir? Şimdi bir de bunu birbirinden ayırabilmek maharet isteyen bir iş galiba. Yani akıllı insanla gerçekten aklı kıt olan insan. Çünkü akıllı insan deyince bizim bildiğimiz gibi değilmiş, onu öğrenmiştik. Bir de bunu anlatır mısınız? Yani nasıl ayırabiliriz?
Şimdi kitaplarda tarif ve tanım yapılırken e, buyuruyor ki aklı az olup hep şaşıran kimseye ahmak denir. Yani aklı az olan, aklı kıt olan ve devamlı surette, e, devamlı surette bu şaşırmış. Her işinde şaşırmış. Her işinde hata yapar. Böyle kimseye ahmak denir. Aklı hiç olmayana mecnun, deli denir. Ayrıca aklı az ve kötü huylu olana da ahmak, ahmak dendiği kitaplarda yazılı. Adam hem aklı kıt hem de kötü huylu. Buna da ahmak denir. Hem aklı kıt hem de kötü huylu. Buna da ahmak denir. Aklı kıt, her işinde aynı şekilde şaşırıyor, yanlış yapıyor, hata yapıyor. Buna da ahmak deniyor. Mesela zararını ve kârını nerede olduğunu bilemiyorsun. Zararını ve ne, kârını nerede olduğunu bilemiyor. Böyle bir tarif yapılmış. Mesela İbn-i Semmak Hazretleri buyuruyor ki, akıllı kimselerin arzusu, düşüncesi cehennemden kurtulmak ve haramlardan kaçmaktır. Akıllı kimselerin arzusu bu. Peki ahmak kimselerin arzusu neymiş? Ahmak olan arzusu ise oyun ve eğlenceymiş. Yani bir kimse mesela namaz vaktinde işte e, lüzumsuz şeylerle meşgul oluyor, namaz vaktini geçiyor, bu kimse ahmaktır. Ya ama efendim bu cin gibi her şey e, değil o, zekidir. Ayrı mesele. Akıl ayrıdır, zeka ayrıdır. Akıl bir şeyin doğru veya yanlış olduğunu ölçer. Neticeyi aynı şekilde gösterir. Yani sen böyle yapıyorsun, neticede zarar ediyorsun.
Zekayı kullanan şey de akıldır yani sonuçta.
Tabii e, zekayı tarif ederlerken pratik kavrama kabiliyetidir. Mesela diyelim ki bu kalemi gördü, e, zekidir, ha baktı falan hemen e, bunu adapte edip benzerini yapabilir. Zekidir bu. Ama e, bu, bu kalem, e, bu kalemi kullanmak bundan ne fayda temin eder, zararı nedir, bunu yaptığım zaman ne kazanabilirim, ne kaybedebilirim? Bunları ölçen miyar, ölçü aleti akıldır buyuruyor. İşte akıl kıt olursa, az olursa bunun neticesini göremez. Bunun neticesini göremez. Hani şimdi Nasrettin Hoca merhum için anlatırlar hep de e, böyle ağaca çıkıyor, ağacın dalını, dalını e, yüzünü ağacın gövdesine dönüyor. Sırtını da boşluğa şey yapmak suretiyle ağaç dalını kesiyor, orada oturmuş. Oradan geçen birisi diyor ki sakın ha diyor ya, düşersin. Bak ağaç dalı kesiyorsun, bindiğin dalı kesiyorsun falan, biraz sonra düşüyor. Koşuyu yakalıyor. Diyor ki bak diyor düşeceğimi bildin, sen öleceğimi de biliyorsun falan. E, şimdi e, tabii o hani hikaye gibi şekli anlatılır da yani insan bindiği dalı keserse aklın kıt olduğunu alamettir. Yani Nasrettin Hoca merhum orada bir ders vermek istiyor. Aklı kıt olan böyle yapar buydu. Akıllı kimse onu yapar mı?
Olmaz mı? Aklı kıt mı? Evet, aklı kıt. Ee, İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki, hatta e, bir e, ona geçmeden önce ahmaklık deniyor. İyiyi kötüden, faydalı zarar, e, zarardan ayıramayan, aklın az, anlayışın kıt olması halidir. Ahmaklık iyiyi kötüden, faydalıyı zararlıdan ayırama, ayıramama, aklın az, anlayışın kıt olma halidir.
Evet.
Şimdi mesela bazen öyle durum olur ki, e, mesela çocukta daha akıl gelişmemiştir. Sabidir. Neyin, e, yani hangi söz söylediğin zaman nereye varacağını da bilemez. Hani ahmak diyemiyorsun. Sabi olduğu için o öyle e, e, kelimeyi kullanabiliyoruz. E, çocuk tamam böyle komşular gelmiştir veya da akrabalar gelmiştir. Öyle bir laf ediyor ki yani aileyi perişan edebiliyor. Şimdi e, eğitimciler mesela kitaplarda yazmışlar. Bak çocuk orada öyle bir laf etti. Bu çocuk yirmi yaşına geldi aynı lafı ediyorsa bu çocuk ahmaktır. Bu delikanlı ahmaktır artık. O zaman sabiydi. Tamam, daha aklı gelişmemişti ama yirmi yaşında, otuz yaşında, kırk yaşında, elli yaşında hala bu zararını ve karını bilemiyorsa bir söz söylediği zaman bu sözün nereye vardığını ve kendisine dönüşümün ne olduğunu bilmiyor ise bu kimse de akıl kıt demektir. Yani ahmaktır. Ahmaklığı fazla demektir. Zarar. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki ahmak insan kendisini aldanmaktan koruyamaz. Ahmak insan kendini aldanmaktan koruyamaz. Aklı, fehmi yani anlayışı insanın yaratılışından olacak. Yaratılışındaki akıl ve fehimden mahrum olanlar bunları sonradan temin edemezler buyuruyor. Fakat e, Muhammed Hadimi Hazretleri e, akıl artar buyuruyor. Neyle artar? Yani İslam alimlerinin kitaplarını okumak suretiyle ve Allah-u Teala'nın emirlerini doğru olarak öğrenip onları tatbik etmek suretiyle akıl artar. Ve akıllı kimselerin yanında bulunmak suretiyle yaratılışında aklı kıt olan, az olanlar eğer e, yani sükût ederler, dinlerlerse, ikide bir böyle paldır küldür lafa girmezlerse istifade ederler mi? Evet, istifade ederler. Şimdi bir misal de anlatılıyor, zaman zaman biz de veriyoruz da İmam Muhammed Şeybani Hazretleri veyahut da İmam Ebu Yusuf Hazretleri için anlatılır bu. Ben bazen bu iki ismi birbirine karıştırıyorum. Ama netice itibariyle aynı İslam alimleri, din büyükleri fark etmiyor. Şimdi e, talebesinin birisi e, tabii çok hareketli geçiyor. Bunların öğrencileri de öyle. Kendileri de öğrencilik dönemleri öyle, talebelik dönemleri, kendi talebeleri de öyle. Yani devamlı soru soruyorlar, münazara ediliyorlar, ondan sonra delillerini araştırıyorlar, bakıyorlar falan. Dersleri öyle geçiyor.
Ama bir tane e, talebenin birisi hiç soru sormazmış. Diğerleri de bakarmış, Allah Allah demiş ya bu niye geliyor o zaman? Hiç iştirak etmiyor, müzakere etmiyor, münazara etmiyor veyahut da bir araştırmıyor falan. Tabii çok dikkatini çekince mübarek bu zat bir gün demiş, evladım demiş, bak arkadaşlarına sorular soruyorlar, kendileri aynı şekilde şey yapıyorlar, sen de demiş iştirak et. Peki efendim demiş. Ertesi ders İmam Muhammed Şeybani veyahut da İmam Ebu Hazretleri güneşin grubunu anlatıyor, batışını anlatıyor. Tabii güneşin grubunu anlatırken Mustafa Bey, şimdi bu ufuk hattı anlatıyor mübarek, diyor ki burası ufuk hattı. Güneş işte buradan böyle inince, ufuk hattından inince işte şu kadar derece indiği zaman artık güneş batmıştır. Akşam vakti girmiştir, iftar vaktidir diyor. Eğer Ramazan-ı Şerifse. Bu hemen el kaldırıyor falan. Tabii herkes dönüyor, bütün talebeler, aa ilk defa soru soracak. Demiş buyur evladım. Demiş efendim demiş ya güneş demiş yatsı vaktine kadar batmazsa. Şimdi İmam Gazali Hazretleri diyor ya, yaratılıştan yok. Sürat intikal yok. Anlayış da yok, idrak da yok. Yaratılıştan verilmemiş. Yani ahmaklık mı? Evet ahmaklık. Ve bir de e, e, mesela kitaplarda ittifak halinde buyuruyor ki e, yani akıllıyla a, akılsızlığı yani ahmağı ayırt edebilmek için akıllı kimse ölümü ve ahireti unutmaz. Nefsinin esiri kölesi olmaz. Allah-u Teala'nın rahmetinden ümidini kesmediği gibi gadabından da korkar. Bunlar akıllının alametidir. Hatta hadis-i şerifte akıllı kendini kontrol edip ölüm sonrası için çalışan kimsedir. Ahmak da nefsinin arzuları peşinde koşup Allah-u Teala'ya ümit bağlayan kimsedir. Bu ahmaklık alamettir buyuruyor. E dolayısıyla hadis-i şerifte zaten bildiriliyor. Ha, zaten bildiriliyor. Ve bu şekilde böyle e, ölçüleri koyunca ha insanda ama her insanda hepimizde az veya çok ahmaklık var. O nefsimizden kaynaklanan bir gaflettir. Onun olması gerekir. Ha şimdi diyelim ki biz e, kendimizden daha az akıllı olanları görünce <laughs> ahmağa bak diyoruz. Ama bizden akıllı olanlar da bizim ahmaklığımızı görüyor. E şimdi niye Peygamberler Aleyhisselatü Vesselam feryat ediyordu? E bakıyordu mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hiçbir peygamberin çekmediği sıkıntıyı ben çektim. Niye? Çünkü insanların yaptığı o işler kendilerine bir gün geri dönecek, soracak, hesabı olacak ve cehenneme gidecek. Yani onların aklı bütün insanların akıllarından çok önde. Ve dolayısıyla bakıyor, onun için feryat ediyordu. Sonra kademe kademe peygamberlerin varisleri, Eshab-ı Kiram, tabi'in, tebi tabi'in, mutlak müçtehitler, evliya-i kiram habire kitaplarını yazmışlar, talebelerini anlatmışlar. Mesela İmam-ı Rabbani Hazretleri var. Bu zat buyuruyor ki akıllı o kimsedir ki nefsine hakim olur da ölüm sonrası için hazırlanır. Aciz ve ahmak olan o kimsedir ki nefsinin yularını salıverir ve hakik, hakimi mutlak olan Allah-u Teala'ya karşı boş ümitlere kapılır. Ha, bütün din büyüklerine bakıyorsun aynı şeyi söylemişler. Niye? Bunlarda akıl var.
Kuvvetli, aklı selim var. E bizdeki aklı maaş, yani dünyaya eren akıl. E ne alacak canım? Allah Teala affeder, sen yap boş ver boş ver ya, nasıl yaparsan yap falan. Ahmaklık alameti bunlar. Cahillik ve ahmaklık alameti. Yani anlayışımız kıt olduğu için böyle söyler söyle. Anlayışımız kıt olduğu için cahil kalmışız. Anlayışımız kıt olduğu için İslam alimleri kitaplarını okumaktan aciz kalıyoruz. Okumaya yanaşmıyoruz. Halbuki yani perde bir kaldırılsa orasını bir görmüş olsan bir dakika der ya, şunun doğrusunu öğreneyim. Ahirette ebedi azaptan kurtulayım kendim. Hatta kitaplarda aklı kıt olanlar yani ahmaklar nefislerinin peşinde koşup yaptıklarının neticesini bilmezler. Bu sebeple geçici dünya, geçici dünya zevklerinin peşinde koşarlar ve kendilerini de çevrelerindekilerini de felakete sürüklerler. Şumayt bin Ajlan Hazretleri, Ajlan Hazretleri buyuruyorlar ki, dünyaya düşkün olanlar akılları kısa ve ahmak olanlardır. Onların arzuları yiyecekleri, şehvetleri ve kendilerini süslemeleridir. Onlar şöyle derler, ne zaman sabah olacak, sabah olsun ki yiyelim, içelim, oynayalım. Ne zaman akşam olacak, akşam olsa da uyusak. Bunlar ahmaklık alametiymiş. Onların geceleri pislik içerisindedir, günah işlerler, gündüzleri ise tembeldirler. Yani bütün İslam alimleri e, hülasa etmişler. Ve tabi İslam alimleri kitaplarını okuyunca da aa dersin ya e, ben neyim? Mesela Cafer Sadık Hazretleri'nin bir sözü var. Ahmaklar arasında bulunan horlanır. Alimler arasında, akıllar arasında bulunansa hürmet görür buyuruyor. Ölçüleri bildirmişler. Ha buna göre bizde var mı yok mu meydana çıkar mı çıkar.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalınız.